Meditasyon çanı var. Onun çıkardığı sesler gerçekten bir etkisi var mı? İşe yarıyor mu? O çan nedir?
Çan etkisi şudur. Herkes bunu deneyebilir. Oturun böyle dik bir şekilde ve sadece meditasyonlardan başlangıç ve güçlü bir meditasyon. Dik oturun, gözlerinizi kapatın ve derin nefesler alıp verin.
Hı hı.
Çok da büyük uzman gerekmiyor bu meditasyon. Nefes meditasyonu.
Hı hı.
Bunu da her çalışmamızda yapıyoruz. Bak göreceksiniz birkaç saniyeler için, dakika bile geçmez yani.
Hı hı.
30-20 saniyeden sonra uyku gelecek. Çünkü vücut sakinliyor, stres azalıyor.
Hı hı.
Böyle derin nefes alıyorsun, veriyorsun, rahatlıyorsun, gevşiyorsun ve uyku gelmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman dan çan sesi seni uyandırıyor.
Hı.
Devam <laughs> ediyorsun. Bu çan sesi sadece uyandırma sesi.
Böyle çeviriyorlar.
Seni zinde, bir de onu yapıyorlar, çeviriyorlar.
Böyle vuruplar, böyle büyülü bir ses çıkıyor oradan.
Sesler çıkarıyorlar. O seslere odaklandı bir ses meditasyonu da var.
Hı hı. Aslı var mı ses meditasyonun? Gerçek mi?
Aslı var. Evet, aslı var.
Hı, okey.
Aslı budur. Bütün o ses meditasyonlarının temelinde uyanık kalma var.
Hı hı.
Çünkü bunu deneyin.
Bu çok güzel.
Sessizlikte.
Hı hı.
Bak sessizlikte deneyin. Oturun. Gözlerini kapa. Sessiz ortam. Ondan sonra derin nefes alıp vermeye başla. Gevşeyeceksin birkaç saniyede. Rahatlayacaksın ve uykun gelecek. Bir de gördün hop kafan düşüyor. Uyumaya başla. Meditasyonu başladı. 2 dakika sonra uyuyor. İşte ses meditasyonu bu durumlar için. Bir çan, dan çalıyor, uyandırıcı oluyor.
Uyandırıcı olsun diye mi?
Yani hop uyandırıyor.
Hı.
Çeviriyorlar.
Hı hı.
Sesler çıkarıyorlar.
Değişik sesler çıkıyor. Hı hı.
Yatıştırıcı, onun da bir yatıştırıcı gücü var ve aynı ama onun esas etkisi uyandırıcılık.
Hı hı.
Seni zinde tutuyor.
O amaçla kullanılmalı. Orijinal yoga sistemi uygularken çok güzel yoga müziklerimiz var arkada, fonda. Özellikle derin gevşemeye geçtiğimizde böyle kuş sesleri vesaire çıkıyor. Yani bambaşka bir boyuta gidiyorsun. Bu gerçek yani. Deneyimledik bunu da. Acaba hani ses meditasyonu deniliyor ya, işte bu çana vurdum, sonra bir daha vuruyor, başka bir türlü çeviriyor. O ses gerçekten büyüleyici geliyor kulağa aslında. Bizim orijinal yoga sisteminde de kullandığımız yoga müzikleri var. Onlar da çok güzel.
Evet.
O zaman doğru kullanmak mı önemli? Yani o kısmı ayırt edemiyorum şu anda. Çan çalınmalı ama uyandırıcı olarak mı çalınmalı? Bu şekilde mi söylüyorsunuz?
Yani bütün bu ses meditasyonu, evet.
Çünkü müziği seviyoruz. Hı hı.
Bütün ses meditasyonu ve bizim kullandığımız müziklerde zihni toparlayıp evet uykuya dalmasını engelleyip, çünkü orada bir müzik varsa uzakta o da zihin için bir tutunma aracı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tam sessizlikte zihin uyumaya başlıyor. Uyku geliyor doğal olarak.
Hı hı.
O yüzden bütün ses meditasyonlarının temelinde uykuyu yenip uyanık kalmaktır.
Hı hı.
İsterseniz çama vurun her 30 saniye sonra. Çünkü 30 saniyede sen uyumaya başlıyorsun. Dang, hop uyandın.
Hı hı.
30 saniye hop gidiyorsun. Dang. Herkes denesin. İnsan fizyolojisi aynı her yerde.
Hı.
Ya da ki orada böyle devirerek orada bir ses çıkar. O seni uyanık tutsun.
Hı hı.
Ve meditasyonun temelinde de bir meditasyon objesi oluyor. Sese odaklanırsın, nefese odaklanırsın, bir yantraya odaklanırsın, bir çizim.
Hı hı.
Odaklanma objeleri olan. Ama her meditasyonda görebilirsiniz ki insan gevşiyor ve uykulu hale geliyor. İşte o uykulu hali atlatmak için bu ses meditasyonları yararlıdır.
Hı hı.
Ya da ki kelimeler tekrarlıyorsunuz. En bilinen yaygın kelime aum kelimesidir. Bu kelimenin birçok anlamı var. İşte siz eğer sesli olarak aum tekrarlarsınız, bu ses uyumanızı engelliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem zihnin odaklanmasını sağlıyor. Zihin bir işe tutunmalı, odak. Çünkü zihin sürekli düşünüyor. Düşünüyor ve düşünüyor. İşte o düşünmeyi durdurmak için, zihni boşaltmak için bir odaklanma objesi gerekiyor. İşte o sese a, bu da olabilir. A, o ses zihin odaklanıyor, düşünceler bırakıyor ve sizi uyanık tutuyor. İşte ses meditasyonlarının temelinde bunlar var. A olabilir, aum olabilir, çan olabilir, orada şeyin üstünde bir şey sürme olabilir.
Dön.
Temel amaç zihni odaklamak ve uyanık kalmak.
Hı. Tetikte tutmak.
Bilinçli kalmak, yani uyanık kalmak, uyumamak.
Evet. Hı hı.
Budur amaç.
Yani illa meditasyon çanı olmadan da meditasyon yapabiliyoruz yani.
Evet.
Kendin ses titreşimlerini kullanarak dediğiniz gibi.
Evet. Öyle de yapabilir insan mesela. Çan yoksa çan sesini kendi taklit edebilir. 30 saniye sonra çan.
Ya onu nasıl tutacağız acaba?
Yani nasıl şöyle tutacaksın.
<laughs> 30 saniye.
Diyelim ki nefes meditasyonu yapıyorsunuz ve uykunuz gelmeye başladı. Onu hissediyorsun. Uykuya doğru gidiyorsun yani. Dan. <laughs> Uyanıyorsun.
<laughs>
Yani illa elinde bir de böyle çan olsun diye.